Sevgilim, günaydın.
Günaydın. Benim toplantıya yetişmem lazım. Ekip beni bekliyor. E, epey oldu tabii, işler de birikmiş.
Çınar dur bir dakika. Ne oldu şimdi? Bir şey mi var?
Bir şey yok. Pardon. Efendim hala.
Çınar, koş oğlum koş, yetiş.
Ne oldu hala?
Oğlum kız kayboldu. Arkamı döndüm yok olmuş. Ya şimdi beni göremeyince deliye dönmüştür yavrucuğum.
Hala sakinleş, öyle anlat. Kim kayboldu? Neredesin?
Zehra'yı diyorum oğlum, Zehra'yı. Kapalı çarşıya gezmeye getirdim. Büfeden su almaya gitti. Kalabalığa karışıp yok oldu. Aradım bulamadım. Ya telefonu da yok ki beni arasın. Ya senden başka kimden yardım isteyeceğimi bilemedim ben.
Toplantı için sizi bekliyoruz Çınar Bey.
Ay senin işin mi vardı yavrum? Bak görüyor musun aksiliği? Ah ben ne yapsam şimdi?
Yok halacığım, sen merak etme. Tamam, geliyorum ben. Neredeyim demiştin?
Ha, ben kapalı çarşının girişindeyim. Büfe de az ilerideydi. Yani çok fazla uzaklaşmamıştır. Ben aradım ama çok yoruldum. Burada ben bekleyeyim diyorum ama yani ayaklarıma da kara sular indi.
Yok yok, sen dön yalıya. Tamam, ben gideceğim oraya, merak etme.
Sağ olasın evladım. Allah senden razı olsun.
Ne oldu Çınar?
Halam Zehra ile dolaşmaya çıkmış. Kız kaybolmuş. Benden yardım istedi. Ben oraya gidiyorum.
Ben de seninle geliyorum o zaman.
Yok, sen toplantıya katıl. Reyhan benim yerime yönetir toplantıyı.
Ailemizin kahramanı Çınar Bey yine görev başında. Şimdi Zehra'yı kurtaracak.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben kayboldum. Yani daha doğrusu teyzemi kaybettim. Böyle elli yaşlarında eşarbı var.
Görmedim.
Ha, teşekkürler.
Hoş geldiniz hanımım.
Hoş bulduk Mürüvvetciğim.
Hoş geldiniz. Ben akşam gelirsiniz sanıyordum.
Bu kadarı yetti bana.
Zehra nerede?
Çınar'la.
Çınar'la mı?
Beğendiniz mi abla?
Çok güzeller.
Bunlar dilek kuşu. Bir muradın olduğu zaman içinden dileyip bir yere asıyorsunuz.
Şunu indirir misiniz? Ne kadar?
yirmi lira olur ablacığım.
Sizler de beni eve uçurursunuz artık.
Zehra? Korkuttum, affedersin.
Seni böyle birden karşımda görünce...
Halam aradı da kaybolduğunu söyledi.
Evet, teyzemle gezmeye çıkmıştık. Biraz dolaşıp yemek falan yiyecektik. Sonra haplarını içmek için beni su almaya gönderdi. Geldiğimde yerinde yoktu.
Sen de sonra alışveriş yapmaya karar verdin galiba.
Burası çok güzel. Öyle dalmışım.
Ee, telaşlanmadın mı?
Yani kendim için korkmadım ama teyzemi merak ettim tabii.
İyi hadi ben halamı arayayım da haber vereyim. Merak etmesin, telaşlanmasın.
Teşekkür ederim. Ne kadardı?
Hala, Zehra yanımda buldum.
Hay Allah senden razı olsun evladım. Zehra iyi mi?
İyi iyi, gayet iyi, merak etmeyin.
Çınar'cığım. Kız sabahtan beri benimle aç bilaç dolaşıyor. Biz güya yemek yiyecektik ama... Senden rica etsem Zehra'yı yemeğe götürür müsün evladım?
Tamam halacığım, ilgilenirim ben.
Abla bir de baş başa yemek mi yiyecekler?
Sen benim planımın geri teptiğini ne zaman gördün? Ha? Bırak gezsinler, tozsunlar, biraz kaynaşsınlar, birbirlerini tanısınlar. Sonrası gelir elbet.
Ay inşallah abla. Benim de bütün dualarım, isteğim bu zaten.
Ya nasip. Hadi şu kahvelerimizi içelim de şirkete gidelim. Necip bir iki imza lazım dedi. Hem o işleri hallederiz, hem de Çınar'la Zehra eve geldiklerinde biraz baş başa kalırlar.
Vallahi hükümet gibi kadınsın abla.
Sen şu toprak meselesini düşündün mü?
Vallahi abla o kaytadan elli kere evla. Kızı bilirim, tanırım. Anasının da mayası sağlamdır. O teyzesinden pek haz etmem ama akıllı kadındır vesselam.
Sultan bu. Keçesini suda komaz. Bir ara Necip'e de bahsedelim şu mevzudan.